Neden bu kadar çok blackout gündemimize geldi? Dergiler, filmler, herkes büyük elektrik kesintileri bekliyor. Haydi arkadaşlar Simpson'ları verirsek. Simpson'lar da buna değinmişti zaten. Bir sesini açın ve oynatın bakalım.
Evet.
Bir de 30'u verin. Güneş fırtınası sonrası. Tabii güneşte patlamaların olduğunu iddia ediyorlar. İngiliz Başbakan Yardımcısı çıkıp dedi ki mum stoklayın dedi. Hepsi üst üste.
Radyo alın dedi.
Evet.
Evet.
Bu da yine Simpson'lardan güneşte patlama oluyor. Sesini açın yine. Tam ekran verebilirsiniz. 32'yi verelim. İngiltere Ulusal Güvenlik Stratejisi Ortak Komitesi İngiltere büyük bir siber saldırı nedeniyle, bakın bu daha 2 gün önce yapılan açıklama.
Evet.
Saldırı nedeniyle her an durma noktasına gelebilir. Ya ne oluyor arkadaş?
Evet.
33'ü verin. Amerikan medyasında da siber saldırı sonucu elektriklerin kesileceğine dair bu hafta yayınlanan bir haber. Ya bir el düğmeye basmış, peş peşe bir şeyler, yani bir enerji kesintisi olacak herhalde. Bir film oynayacaklar muhtemelen.
Evet. Simülasyonlar dahi yaptılar, dönmeye başladı.
Evet. Evet, dönme. Bakın bu Amerika'da yayınlanan bir haber. <laughs> 60 Minutes programında yayınlanan bir haber. Yani işte Amerika'da ne kadar elektrik gider, ne kadarı kalır. Ya bu filmde görmüştük biz, ne oldu bu gerçeğe dönüşecek kadar? Bu dönmeye devam etsin. Bir de Lancaster Üniversitesi'nin açıklaması var. Güneş fırtınaları demiryolu ve uçak ağında kaosa neden olabilir diyor o da.
Sebebiyet verecek.
Güneş fırtınasına vurgu yapıyor. Hemen şimdi size sözü vereceğim. Bir de arkadaşlar şu Dünyayı Ardında Bırak filminin fragmanını verelim. O filmde bu hafta vizyona girdi. Filme göre Amerika çok büyük bir siber saldırıya uğruyor ve siber saldırı sonucunda her şey blackout oluyor, kesiliyor. Bir yandan dönmeye devam etsin, bir yandan hocalarımıza soralım. Bir tiyatro mu, realite mi?
Ben hemen girizgah yapayım. Kürşat Hocama bırakayım sözü.
Estağfurullah. Buyurun hocam.
Şimdi dünyada güneşte elektromanyetik patlamalar ve elektromanyetik salınımlar geçtiğimiz 100 yıl içerisinde oldu. Ne zaman oldu? 1922-23'e bağlayan aylarda, yani Kasım-Aralık aylarında meydana gelmiş ve Amerika Birleşik Devletleri'nde telgraf sistemi çökmüş. Telgraf sistemi, haberleşme çökmüş. Ve hemen akabinde neler meydana gelmiş? Kıymetli izleyicilere bunu araştırmasını istiyorum ben. Çünkü Amerika farklı yeniliklerle, farklı teknolojilerle kendi halkını manipüle etmeye başlamış. Şimdi aslında burada kehanetleri, Illuminati kartlarını karşımıza aldığımızda karşımıza farklı ezoterik simgeler çıkıyor. Bunlardan bir tanesi X simgesi.
Evet, onu birazdan verelim Illuminati kartlarına.
Birazdan girelim. Kürşat Hocam devam etsin, ben o zaman X'ten devam edeyim.
Ya şimdi bu olayı ben şöyle tanımlıyorum. Bunun elektromanyetik deyim yerindeyse bir darbe olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Heh.
Çünkü ayı nükleer silahlarla bombalayan, bunu yaparken dünya devletlerinin hiçbirine sorma gereği dahi duymayan ya da iyonosfere
29 ve 30'u verin.
elektroplazma bombardımanı yapan ABD elektrik kesilmesi komplosunu ortaya çıkartıp yine bunu kendisi kurgulamış olabilir. Çünkü bununla ilgili şöyle bir beyan da var.
Evet.
Elektrik kesilme durumu olabilir, dünya çapında olabilir. Bunun için de güneşin bu ciddi seviyedeki patlamalarının önüne geçebilmek adına da iyonosfere elektroplazma bombardımanı yapabilir hava kuvvetlerimiz diyor. Yani bu da bana şunu hatırlatıyor. Stratosferik Kontrol Projesi diye bir proje vardı. İsmini doğru söylediysem eğer. Bu projede yine karşımıza Bill Gates çıkıyordu ve Bill Gates havaya yüksek miktarda
Evet.
Tam ekran verin.
alüminyum folyo salgılıyordu gökyüzüne. Bu parçacıkları püskürttükten sonra güneş ışınlarının dünyaya ulaşmasını engellemeyi amaçlıyordu. Şimdi de Bill Gates'in o projesi, geçtiğimiz yıllarda kurgulanan bu projesi bakın bugün gerçek oluyor. Neden gerçek oluyor? Ortadaki iddia belli. Ciddi bir güneş patlaması olacak. Bu güneş patlaması sebebiyle tüm iletişim çökecek. Bu olmasın diye iyonosfere biz bir püskürtme yapacağız.
Evet.
Elektroplazma püskürtmesi yapacağız ve dünyayı kurtaracağız. Kim yapacak bunu? Kahramanımız Amerika yapacak. Eğer bu olursa iyonosfer kaynaklı kullanılan bütün iletişim çöker.
Evet.
Havayolu şirketleri çalışmaz, uçaklar çalışmaz, herhangi bir GPS'ler çalışmaz, herhangi bir telefon cihazları çalışmaz ve en önemlisini söyleyeyim mi size?
GPS çalışmaz.
Bakın bugün dünyanın pek çok ülkesinde otonom cihazlar var ve bunların en önemlisi araçlar, otomobiller.
Evet.
O
Heh. Tamam, tam yerine geldi.
otomobiller de kendi başına çalışmamaya geçtim.
26.
Kendi başına çalışabilir. Bakın çalışmamaya geçtim. Kendi başına herhangi bir kimse kumanda etmeden çalışabilir. Bravo, tam sahnesi.
Evet, Dünyayı Ardında Bırak filminde Elon Musk'ın aracı, ismini söylemeyelim zaten biliyorsunuz. Bütün elektrikli araçlar kontrolden çıkıyor. Yani şoförsüz bir şekilde evinizin önündeki araç birdenbire kontrolsüz bir şekilde yola çıkıyor.
Evet.
Sesini açın, sesi yok mu arkadaşlar?
Bahçede duran araç kendi kendine gidiyor. Nereye gidiyor?
Evet.
Evet, bakın.
Kimse var mı?
Hani ne var ne yok bir sinema olsa bu film olurdu.
Dehşet bir sahne.
Evet.
<laughs> Kesinlikle. <laughs> Buyurun Mustafa Hocam.
Şimdi sevgili Türker Hocam. Küresel çete ne demişti son 2 yıldır? İşte yakıtlı arabaları terk edeceğiz. Fosil yakıtları, elektrikli araçlara geçeceğiz. Ve bu elektrikli araçların en büyük özelliklerinden bir tanesi uzaktan kontrol edilebilir olmasıdır. Şimdi buna dikkat etmemiz lazım. Peki bu araçlar sadece içi boşken mi kaza yapacak? Ya içinde insanlar varsa?
Otomatik sürüş özelliğinden kaynaklı.
Tabii. Tabii. Ya içinde insanlar varsa ya karşıdan belli frekans aralıkları bozularak, manipüle edilerek dünya üzerindeki bu otonom sistemin, bu araçlar içinde kullanıcıları varken aynı sistem meydana gelirse ve bu araçlardan en yoğun İstanbul trafiğinde 1000 tanesinin trafik kazasını yaptığını düşünürsek karşımıza nasıl bir rakam çıkar?
Tabii yani işte baksanıza burada
İşin içinden çıkılmaz yani.
Çıkılmıyor. <laughs> Şimdi en büyük tehlikelerden bir tanesi bu.
burası gibi olur.
En büyük tehlikelerden.
25'i verelim.
Ve bu işin ikinci boyutu da şu. Hanımefendiler bana kızmasınlar. Ama gerçeği şu. Evlerindeki akıllı robot süpürgelere de dikkat etsinler.
Yani şöyle bir şey olabilir mi gelecekte? Kontrolsüz bir veri akışı sebebiyle süpürgeler bize mi saldırabilir?
Evet. Evet. Patlayabilir.
Black Mirror'da öyle bir bölüm vardı ya,
Evet.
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 onun gibi. Peki aynı filmde bir de bu garip sesler. Bu çok konuşulur hani depremlerden önce ben garip ses duydum diyen vardır. Falanca şehirde yeri dinleyenler vardı Maraş depreminden önce ses duyuyoruz diye.
Evet.
Bir açın bakalım o sesleri de bir duyalım.
Hemen yapabilir miyim?
Evet buyurun Mustafa Hocam, frekanslar, sesler buyurun.
Şimdi ben bu videoyu gördükten sonra bunun üzerine biraz analiz yaptım.
Hı hı.
Ve karşıma 5 tane farklı frekans kodu çıktı. Bunların 2 tanesini söyleyemem. Çünkü kötü.
Ha, bu kullanılan mı şu anda?
Evet, burada kullanılan. Bu videonun içerisinde olan.
Bir dakika nasıl yani? Bunu açar mısın?
Şimdi burada biz bu videoyu analiz ettiğimizde dip ses olarak bahsedilen ritimlerin altında belli frekans kodlarıyla karşılaştık.
Hayda.
2 tanesini söyleyemem. Çünkü kötü niyetli kullanılabilir. Vebale girmek istemem. Ama bir tanesi var ki çok böyle dikkat edici bir frekans. Dünya Schumann rezonansının 2 alt seviyesi. Yani 7.86 şu an Dünya Schumann rezonansının normal titreşiminin frekans boyutu.
Ne demek o?
7.86. Buradaki bir tane frekans 6.20. Bu da şu demek. İnsan
Sesi alttan hafif verin.
beynindeki sinapların, yani beyin sinapların doğru çalışmamasını tetikleyen bir frekans kodu. Bu sinapların, sinaps yani beyindeki hücrelerin iletişimini, beyin hücrelerindeki elektromanyetik alanın çalışmamasını tetikleyen bir frekans kodu ama çok uzun süre maruz kalmak lazım.
İnsan beynindeki neler hocam? Ne demek o?
Ya da aklederek düşünmemeni sağlayan.
Düşünmemesine. Bravo hocam.
Ya bu filmde de bu mesela 4-5 kez tekrarlanıyor.
Evet. Şimdi yine bir frekans kodu daha var. Hep bahsettiğimiz bir konu var. Psikoteknik ve psikoelektronik silahlar. İnsan bedeninde kalp ile beyin arasındaki bağlantıyı kestiğinizde insan çok kısa sürede kontrol edilebilir hale gelir. Ve bunu kesen frekans kodları vardır. Bir tanesi bu frekans kodlarından. Şimdi bunlar aslında boşu boşuna yapılmış ve yapılmak istenen, anlatılmak istenen değil. Programın en başına ne bahsettik? Dedik ki Jorge Jesus Angelton eğer bu reaksiyonlar varsa bulunduğunuz ortamı terk edin diye. Bulunduğunuz ortamı uzaklaşın diye. Bunun için elbette ki korunma yöntemlerimiz var. Kadim Anadolu coğrafyasında.
Peki. Onu ikinci bölüme sakla hocam.
İkinci bölümde.
Ama mesela bu elektronik araç sahnesini bir kere daha verin. Ya bu mesela şu an dünyanın konuştuğu en büyük dert.
Evet.
Elektrikler giderse ve araçlar kontrolden çıkarsa ne olur? O akmaya devam etsin. NASA diyor ki öldürücü güçte bir güneş fırtınasının tüm dünyayı karanlığa gömecek. Bu durum yalnızca 30 dakika öncesinden bilinecek diyor.
Nostradamus'un bir kehaneti. Şimdi tabii burada filmde bir siber saldırı var ama bugünlerde güneş patlamaları çok konuşuluyor. İngiltere güneş patlaması diyor. Bir yandan siber saldırı diyor. Ne olduğu belli değil. Amerikan televizyonları yayınlıyor. Nostradamus'un bir kehaneti. Güneş ve ay bir bulutla örtülecek ve dünya karanlık içinde kalacak.
Evet. Nostradamus'un birçok kehaneti var ama o kehanetlerin temeli nedir ona iyi bakmak lazım ama bu da bu zamanla, yani o kehanette bu zamanla ciddi derecede örtüşen bir kehanet. Üzerinde durup düşünmemiz gereken bir kehanet. Ama bununla beraber şunu da söyleyelim. 1859 yılında yine benzeri bir durum olmuştu. Güneş patlaması olmuştu o tarihte ve güneş patlamasından sonra o çağın iletişim aracı olan telgraf sistemi tamamıyla çökmüştü. Ve bir detay daha var, yani o dönemdeki 1859'daki güneş patlamalarından sonra insanların üzerinde gerçekleşen etkilere bakıldığında, bunlar yine raporlarda var. Aynı bu filmde olduğu gibi ciddi bir kulak çınlamasının uzun süre 7 gün boyunca, 5 gün boyunca insanlarda olduğu, insanların garip sesler duyduğu söyleniyor. Yine 1972 yılında Vietnam'da benzeri bir durum yaşandı.
43'ü versenize.
Daha düşük bir seviyedeydi.
Bunun sesi var mı? Burası güney yarımkürede gökyüzünden gelen garip sesler diye
Evet.
Evet, evet.
paylaşılıyor.
Evet.
Sesi var mı arkadaşlar? Yani bunu çok paylaşıyoruz. Buyurun Kürşat Hocam.
Bunun doğru, çok paylaşıldı bu ama Avrupa basında bunun kurgu olduğuna dair ciddi, hatta kurgu yapıldığı görüntüler paylaştılar ama çünkü ses seviyesine bakarsanız
Öyle mi diyorsun? Biraz bana da öyle geldi.
Evet.
Transformers filminden alınmış gibi.
28. Bunun tabii sesli değil, elektrik giden versiyonu Sri Lanka'da yaşandı bu hafta. Sri Lanka'da, evet burası Sri Lanka arkadaşlar. Karanlığa gömüldü. Tüm ülkede elektrikler kesildi.
Bir deneme yaptılar.
Sri Lanka deneme ülkesi mi diyorsun?
Pilot bölge miydi acaba?
Bir deneme yaptılar. Pilot bölge. Bir deneme yaptılar. Ve bunlar devam edecek.
Ya ben ama tüm dünyada böyle elektriklerin kesilebileceğine çok inanmıyorum.
Ya ben de ihtimal vermiyorum ama
Bölgesel
Lokal olabilir.
bölgesel olarak yapacaklar.
olarak kesilebilir. Bunu kabul ediyoruz.
Veya insan eliyle yapılıp, bakın Türker Hocam, insan eliyle yapılıp bunu güneşteki patlamalara atacak bir güruh var karşımızda.
31'i verin arkadaşlar.
Bütün insanlığa düşman olan ve bunu güneşteki patlamalara atacak bir güruh var. Bunu insan eliyle yapacaklar. Bu güneşteki patlamalarda elektrikler kesilmese bile küresel çete bunu kesildi diye lanse edecek insanlara. Çünkü amaçları başka.
Evet. Bu da Revolution mıydı filmin adı? Yine elektriklerin
Evet.
Evet.
kesilmesini Hollywood, yine Hollywood önümüze bir şeyler sürüyor.
Aynı konsept, evet.
Bu hafta Netflix'te öyle bir filmin çıkması, üstüne İngiltere'den peş peşe açıklamalar, Amerika'dan peş peşe açıklamalar.
Bu sesi varsa sesini açın biraz.
Yine Avrupa'da pek çok haber sitesi ya da servisi de benzer uyarılar yapıyor. Mum stoklayın diye.
Evet.
Evet, yani demek ki Hollywood buna çok sıkça yer vermiş. Bu arada bu akşam pencerenizi şöyle açıp bakabilirsiniz, öyle diyorlar. Türkiye'de de gözlenecek. Hatta başlamış, meteor yağmuru zirve yapacakmış.
Yağmuru.
Evet.
Evet.
Geminid meteor yağmuru, pencerenizi belki perdenizi araladığınızda belki görürsünüz. Şimdi Muhyiddin Arabi'nin Saatlerin Hazinesi'nde ne anlattığını ben çok merak ediyorum. Okuyordum ama burada sırlı şeyler var.
Şimdi Üstad Muhyiddin Arabi'nin Saatlerin Hazinesi ile ilgili
Virgül at hocam. Reklama gideceğiz.
okey, hazinesi, bak bu kitap Saatlerin Hazinesi ile ilgili insanları şaşırtacak hem çok önemli hem çok basit bir şey söyleyeceğim.
Öyle mi?
Sonra da insanların çok işine yarayacak içinden bir terkip vereceğim. Emin olun çok işlerine yarayacak. O yüzden ikinci bölümü aman kaçırmasınlar.
Kısa bir ekleme yapayım Kürşat Hocama. Saatlerin hazinesinde şöyle bir durum daha vardır.
Yap hocam.
Burada bitki yetiştiriciliği ile alakalı çok önemli tespitler vardır.
Hah, Mustafa Hoca kendi alanını buldu. <laughs> 30 kişiye gönderiyoruz. İstanbul'daki deprem gözlem evinin, rasathanemizin nerede olduğunu soruyoruz, adını soruyoruz. Saatlerin hazinesi gidiyor. Bir kişiye de Mustafa Hoca'nın kendi hazırladığı frekans cihazı gidiyor.
Cihazı.
Bu böyle bir şey aklımızda yoktu. Ben önünde görünce yapalım dedim.
Şanslı kişi kim? Allah bilir.
Evet, bu bir kişiye gidecek. Ne var ne yok beyaz Instagram hesabını takip edip son fotoğrafın altına Kandilli Rasathanesi yazanlara gidecek. Yazın, reklamlar kısa, sonra buradayız. Ve ne var ne yok soru cevapla karşınızdayız. Reklamdan önce demiştik ki saatlerin hazinesiyle ilgili Kürşat Hoca önemli eklemeler yapacak. Mustafa Hocam yine hakeza öyle. Sorumuz çok basit. İstanbul'daki rasathanemizin adını soruyoruz. Deprem Gözlemevi'nin 30 kişiye sırlı kitap gidiyor. Bir kişiye de bu frekans cihazı gidiyor efendim. Mustafa Hoca'dan hediye.
Evet.
Bir kişiye gidecek bundan. Ne var ne yok beyazı takip edin. Takip edenler arasından yapıyoruz. Takip edip son fotoğrafın altına yazanlar. Şimdi hemen döneceğiz Muhyiddin Arabi'ye ama şu görüntüleri vermeden olmaz. 49'u versin arkadaşlar. James Webb evrenin en eski galaksilerinden biri olan Aztek 71 görüntüledi. Korkunç insan silüeti. Ya çok enteresan değil mi bu?
Evet.
Evet.
Yine benzer bir görüntü geçtiğimiz yıllarda tekrar görüntülenmişti. Bu tabii çok daha farklı. Bir ayette diyor ki ve futuhat semai fekanat ebvabe, yani gökyüzü açılır ve orada kapılar açılır. O kapıların içinde suretler olduğuna dair tercümeler yapılır. Tabii gökyüzünde buna benzer şekilleri görebilmek mümkün. Hatta Rosetta Gölü dediğimiz bir görüntü de ortaya çıkmıştı yine. Onu da başka bir teleskop görüntülemişti. Bildiğimiz gül nebulasıydı o da. Bununla ilgili de Rahman Suresi 37'de açıkça bahsetmişti gökyüzünü yardığımız zaman diye. Dolayısıyla burada gökyüzünde pek çok bizim benzetebileceğimiz ya da ismine sembol diyebileceğimiz görüntülerin olabileceğini görüyoruz. Ama sadece biz Kur'an açısından baktığımızda değil, kadim medeniyetlere yönümüzü çevirdiğimizde de o kadim medeniyetlerin gökyüzüyle alakası olduğunu, Sümerler gibi, Mayalar gibi vesaire alakası olduğunu ve bu alakanın da gökyüzündeki sembolleri anlamlandırmak suretiyle o sembollerin ne olduğuna dair bize ulaşan pek çok beyan var. Yine bunlardan Esrüklerde mesela onlar da Veçu isminde, onlara göre peygamber, Veçu isminde peygamberlerinin gökyüzünde yıldızların arasında sık sık suretini gördüklerini söylüyorlar. Yine şaman geleneklerinde gökyüzünde kötü ruhların suretlerini gördüklerini söylüyorlar. Bu da bize şunu anlatıyor.
Bu bahsettiğiniz herhalde hocam.
Demek ki evet Rosetta, bravo. Reji ekibini tebrik ediyoruz.
Hasan Bey'e ve Ali abiye tebrikler.
Rosetta Gülü, evet. Yani buradan da şunu anlıyoruz ki geçmiş medeniyetlerden günümüze kadar ve bizden sonra da gökyüzünde biz semboller görmeye devam edeceğiz. Çünkü Kur'an diyor ki kaldırıp kafanı gökyüzüne bakmaz mısın? Biz sana orada misaller verdik. Ve o misalleri anla diye tezekkeruna düşünmez misin diyor. Misaller orada, düşünmek bizde.
Düşünmek bizde. 47'yi verelim öyle hemen ve Mustafa Hoca dönelim. Tabii Blackout'tan bahsettik ilk bölümde. Bunun tedbirleri ne? Her tarafta şu anda Amerikan ve İngiliz gazetelerinde ne gibi tedbirler alabilirsiniz? Yani Türkiye'de de böyle bir şey olursa acil nakit, gümüş veya altın rezerviniz olsun diyorlar.
Evet.
Yiyecek ve suyu stoklayın. Stoklarınızı güvenle saklayın. Evinize alarmlar ve tuzaklarla koruyun. Ya olacak mı ki blackout tedbirleri diye yayılıyor şu anda?
Evet.
Kelimeye bakar mısınız? Tuzaklardan koruyun.
Tuzaklardan, evet.
Şimdi Blackout'ta dünya geneli bazı tedbirlerden bahsediyorlar ama şu tedbiri atlıyorlar.
Buyurun hocam.
Neden evlerinizin çatısını güneş paneliyle kaplamıyorsunuz? Bir elektrik üretmeniz lazım yaşamınızı devam ettirmeniz için. Yaz, kış, mevsimler geçecek. Blackout'un 400 gün olacağı söyleniyor. Güneş patlamasından sonra.
400 gün mü olacak?
400 gün. 400 gün olacağı söyleniyor. Niye bunu söylemiyorlar? Evinizin balkonunda temel ihtiyaç maddelerinizi üretin demiyorlar. Yani bir topraksız tarım alanı oluşturun. Niye evinizin bir odasında topraksız tarımda buğday çimi yetiştirin demiyorlar? Neden evinizin bir köşesine doğal bitkilerden sentezlenmiş alternatif tıp ürünlerini stoklayın demiyorlar da bunları söylüyorlar? Çünkü bunları söylerlerse insanlar hayatta kalabilir. Neden bir su arıtma sisteminden bahsetmiyorlar? Doğal bir su arıtma sistemi. Çok basittir. Çok basittir kirli suların arıtılması doğal bir sistemle. Neden bunları anlatmıyorlar? Yani bir şeyleri bahsediyorlar ama kendilerini manipüle ediyorlar. Nasıl manipüle ediyorlar? Rockefeller Foundation gibi. Doğal bir ortaya çıkmış ürünü alıp farklı bir sahtesiyle manipüle ediyor.
46 evet.
Diyor ki evet diyor gümüş çok faydalı ama diyor gümüşü elektrolizle gümüş suyu elde edin diyor. Bu bir manipülasyon tekniğidir. Elektrolizle gümüş suyu kullanılmaz. Yani bu bir örnek.
Hı hı. Hocam bu mesela frekans cihazı bizim ne, yani bu tip işlerde yarar mı bize?
Tabii ki yarayacak. Biz onun için geliştirdik zaten bunu.
Yani bu mesela ne yapacak? Orada devamı var herhalde onun.
Şimdi bu frekans cihazımızın bir amfisi var.
Bunu bir kişiye hediye edeceğiz ya.
Bu amfiye biz bu frekans cihazıyla beraber frekanslar vereceğiz. Unutmadan söyleyeyim. Kazanan kişi çekilişte kime nasip olur bilinmez. Benimle iletişime geçsin, ben ona frekanslar göndereceğim. Bu cihaza özel. İşte enerji yükseltme frekansları gibi, korunma frekansları gibi, işte belli frekansları bloke edici frekanslar var. Ve içerisinde Nikola Tesla'nın, Kürşat Hocam bunu çok iyi bilir, 3, 6, 9 frekans denkleminin frekansı var.
Ne var ne yok beyaz Instagram'ı takip edin. Son fotoğrafın altına Kandilli Rasathanesi yazanlar bir kişiye gidecek. Bu arada bu görüntüler İngiltere'den.
Evet.
İngiltere'de tabii bakanlar, herkes açıklama yapınca başbakan yardımcısı İngiltere'de bir vatandaş evinin altına sığınak yaptırmış bu şekilde.
Evet, bu da sığınağın görüntüleri.
Bu da sığınağın görüntüleri. Ya aslında Türker Hocam, bizim kadim Anadolu'da bu sığınakların normal toprak üstü olanları var. Ama kendi elimizle yok ettik. Şimdi çok basit bir örnek vereyim. Şimdi binamız var. Binamızı elektromanyetik dalgalardan korumak istiyoruz. Fakat şu anki müteahhitler bana kızmasın, inşaat firmaları. Alçı insanlık bedenine çok zararlıdır. Alçı olmaması lazım bizim duvarlarımızın.
Öyle mi?
Tabii ki. Araştırabilir. Bizi izleyen kıymetli izleyiciler. Biz duvarlarımızın dış yalıtımına.
Hocam bir gün Mustafa Hoca ile ev kurup çatısını ona göre yapıp ona göre hayat sürmek istiyorum. Bahçede Mustafa Hoca'nın verdiği frekanslara göre.
Evet.
Sonra diyorlar ki yün fabrikası var, ondan sonra diyorlar.
Evet, bravo, bravo, ağzına sağlık. Şimdi bizim binalarımızın dış yalıtımlarını normal kimyasal kaplama yerine pişmiş toprak bloklarla kaplarsak.
Şu Amerika İç Savaş filmini verin.
Çok basit bir şey bu. Evet, biraz maliyetli mi maliyetli. Çünkü pişmiş toprağın, kadim Anadolu'da samanla karıştırılmış toprağın frekans kesme özelliği vardır. Kaç herze kadar? 88 gigahertz'e kadar.
Tabii işte bunları bilmek lazım. Mustafa Hoca öyle yaşıyor. Bu arada ekrandaki görüntü Amerikan İç Savaşı'nı anlatan bir film. 2024'te gösterime giriyor.
Evet.
Tüm elektrik kesintileri, blackoutlar üzerine Amerika'da beklenen bir iç savaşı anlatan film.
<laughs> Üstad şimdi filmler, bir şey söyleyeyim mi?
Neyin hazırlığı bu kadar Hollywood pompalıyor?
Şimdi filmler evet belki kurgu üzerine yapılıyor ama bu filmlerde anlatılan bir iç savaş anlatılıyor gibi gözüküyor.
Sesini açın istiyorsunuz filmi.
Ama bir izleyelim, ondan sonra konuşayım.
Yo siz konuşun hocam. Onu hafif sesini kısın.
Yani filmlerde bir iç savaş anlatılıyor. Çıkan iç savaşı izlettiriyorlar bize ama bir şeyi de öğretiyorlar. Neyi öğretiyorlar? Bak yarın böyle bir savaş çıkarsa bunları bunları yaparak hayatta kalabilirsin diye.
Evet.
Yani ülkemizde ya da farklı ülkelerde herhangi bir iç savaş çıkması durumunda bize ne yapmamız gerektiğini de öğretiyorlar. Bu kurguyu açık açık yapıyorlar. Bir de şunu da ilave etmek isterim. Son dönemlerde bu tarz yapımlar o kadar çok arttı ki bilinçaltımızı yavaş yavaş böyle hazırlıyorlar, işliyorlar.
İşliyorlar.
Çünkü insanlardan en iyi şekilde faydalanmak istiyorsanız onları Adolf Hitler'in yaptığı gibi korkutmalısınız. Şu anda da onu yapıyorlar.
65'i verelim. Fox News'in haberi, yani Amerika'daki Fox'un haberi. Çin'in siber ordusu Amerika'nın kritik ulusal güvenlik ağlarına sızdı. Aha, şimdi Dünyayı Ardında Bırak filmiyle örtüşen bir durum.
Evet.
O filmde de Çin mi yaptı diyorlar, İran mı yaptı diyorlar, Kore mi, Kuzey Kore mi yaptı diyorlar.
Evet. Evet. Hatta bir broşür dağıtıyorlar. İran'ın yaptığını iddia ediyorlar.
Evet, iddia ediliyor. İşte Fox News'in haberi tam da Çin'in siber ordusu Amerika'nın ulusal ağlarına sızdı.
Ne kadar da örtüşüyor değil mi? Ne kadar da garip.
Ne kadar? Her şey yani.
<laughs> Çok enteresan.
Ya şimdi sevgili hocalarım şöyle bir şey söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri Çin cep telefonu firmasına neden ambargo uyguladı? Bir sürü cep telefonu firması var. Çünkü o cep telefonu firması kendi işlemcisini ürettiği için bu ambargo uygulandı. Eğer bir elektronik devrede sizin üretmediğiniz bir işlemci varsa o elektronik cihaza, araca vesaireye müdahale edemezsiniz. Eğer çip sizin ise bırakın istediğini üretsin. Çipi yeter ki bizden alsın. Şimdi aynı şeyi bu kez çark geriye döndü. Çin'le o firma Amerika'ya çip satmaya başladı. Ve bu çipi Amerika'daki bazı ulus şirketler kullanıyorlar. Çünkü Ajanda 2030'da küresel güç devrimi var. Küresel gücün devir teslim töreni var. Yeni küresel güç Çin olacak. Çin de bunu bildiği için ve bu hazırlığını yaptığı için Çin'i nasıl kötüleyebiliriz? Çin'e nasıl ters manipüle yapabiliriz? Bunun peşindeler.